Arkadaşlar merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Çap yayınlarından güzel bir soruyu sizler için yorumlamaya çalışalım. Fx eşittir x kare eksi x artı a parabolü ile y eşittir x artı 1 doğrusunun kesişim noktalarının apsisleri x1 ve x2 olarak verilmiştir. X1 x2'den küçüktür. A x1 virgül fx1, B x2 virgül fx1, C x2 virgül fx2 noktalarını köşe kabul eden üçgenin alanı 10 birim karedir. Buna göre a kaçtır diye sorulmuş. Dikkat ederseniz bu parabol ve doğrunun kesişim noktaları x1 ve x2 olarak verilmiş. Bulduğumuz bu x1 ve x2 ise tekrar şu fx'te bir yazmamız istenmiş. O noktalar üzerinden üçgenimizin köşelerini yorumlamamız istenmiş. Öncelikle şu parabol ve doğrunun kesim noktalarını bulmak için bir bunları birbirine eşitleyelim. Ne yazacağız? X kare eksi x artı a eşittir x artı 1 demiş olacağız. Aynı tarafa atarsak x kare eksi 2x artı a eksi 1 eşittir 0'ı elde etmiş oluruz. İşte buradan elde edeceğimiz köklerin x1 ve x2 geleceğini biliyoruz. Elde ettiğimiz bu kökleri götürüp f'te yerine yazdığımızda üçgenimizin köşelerini yakalamış olacağız arkadaşlar. Yani bunları getirip şuradaki denklemde yazmıyoruz. Zaten bunlar bunun kökleri olduğu için karşılıkları 0 gelecektir. Biz bunları nerede yazıyoruz? En başta verilen parabolde yazmış oluyoruz arkadaşlar. Aslında şöyle düşünebiliriz. Burada bir y ve x eksenlerini ben çizeyim. Şurası y eksenimiz olsun. Burası x eksenimiz gelsin. X1'in x2'den küçük olduğu söylenmiş. Hani rahat işlem yapmak adına x1'i buradan almış olalım. X2'yi de buradan almış olalım arkadaşlar. Şimdi biz x1'i bulduktan sonra bunu götürüp nerede yerine yazacağız? Şu fx'te yerine yazacağız. Bu bizim üçgenimizin köşelerinden birini vermiş olacak. Bakın bu köşenin apsisi x1, ordinatı fx1. Gelin şurada bir fx1 yazalım arkadaşlar. Yani f'te bir x1 yazalım. Ne gelir bu? X1'in karesi eksi x1 artı a gelmiş olur. Aynı mantıkla fx2'yi de bulmamız gerekiyor. Fx2 dediğimizde de x2'nin karesi eksi x2 artı a'ya ulaştığımızı görüyoruz arkadaşlar. Koordinatlarımızı buradan belirleyebiliriz. Hani rahat yorumlayabilmek adına. Ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi mesela biz noktamızın x1 virgül x1'in karesi eksi x1 artı a olduğunu biliyoruz. Bakın şuradaki eşitlikte x1 ve x2 bunun kökleriydi. Bu denklemi yazınca sağlayacağı için bence biz buradan bunu daha sade hale getirebiliriz. Bir yazalım burada arkadaşlar. X1 bunun köküydü mesela. Ne gelecektir arkadaşlar buradan? X1'in karesi eksi 2x1 artı a eksi 1 eşittir 0 gelecektir. Bakın biz buradan bunu elde edebiliriz. Zaten bu ifadeyle fx ile x artı 1'i birbirine eşitleyerek çekmiştik bunu. Doğrudan şurada da yazıp elde edebilirdik. Ama şurada bir görelim. X1'in karesi eksi x1 eksi x1 artı a eksi 1 eşittir 0 gelir. Bakın bize ne lazım? X1'in karesi eksi x1 artı a lazım. X1 ve 1'i karşıya atarsak bu x1 artı kaç gelmiş olacaktır? 1. Dediğim gibi zaten doğrudan şurada yazsanız bulabilirdiniz. X2 için de aynı şey geçerli. Fx2'nin neye eşit olduğunu biliyoruz. Bunu daha sade yazmak için şurada x2 yazalım. Çünkü x2 bu denklemin köküydü.
Ne gelecektir? X2'nin karesi eksi x2 artı a aslında x2 artı 1 olarak gelmiş olacaktır arkadaşlar. O zaman şu x1 virgül fx1 noktamız var ya, A'yı ben şöyle alabilirim. X1 virgül x1 artı 1 olarak alabilirim. C'ye bakın. C'mizi arkadaşlar x2 virgül x2 artı 1 olarak alabilirim. B noktamı da alayım aslında. O da x2 virgül fx1 geldi. Fx1'i biz ne bulmuştuk? X1'in karesi eksi x1 artı a. Yani x1 artı 1 bulmuştuk. Burası da yine x1 artı 1 geldi. Noktalarımızı belirleyelim. Şimdi burası x1. A noktasının ordinatı x1 artı 1 gelecek. Şimdi x1 buradaysa x1 artı 1 de y ekseninde şurada bir yerde gelmiş olsun. Şöyle aldığımızı düşünün. Burası ne geldi o zaman? X1 artı 1 geldi. Şurası bizim ne noktamız oldu şimdi? A noktamız oldu. Aynı mantıkla C'yi belirleyelim. X2 virgül x2 artı 1 demiş. Şurada bir yerde de x2 artı 1'i aldığımı düşünün arkadaşlar. Şu şekilde gelmiş olalım. Şuradan alt tarafa doğru gelelim. Şurası da bizim x2 artı 1'imiz gelsin. Burası da bizim C noktamız oldu. Yani C noktamız x2 virgül fx2. Dolayısıyla x2 virgül x2 artı 1 geldi. A da x1 virgül x1 artı 1. B'ye bakın, x2 virgül x1 artı 1 diyor. X2'yi buradan aldık. X1 artı 1 de buradan alırsak o da şurada bir yere denk gelecektir. B noktamız da burası gelmiş olur arkadaşlar. Bakın oluşan üçgenimizin alanı söylenmiş bize. 10 birim kare olarak verilmiş. İşte bu üçgen, bu dik üçgenin alanı aslında neymiş? 10 birim kare. Şuradaki mesafe ne kadar? X2 eksi x1 kadar. Şuraya bakalım arkadaşlar. X2 artı 1'den x1 artı 1 çıkarsa birler gider. Buraya da x2 eksi x1'in kaldığını görmüş oluyorsunuz. Demek ki buradaki alanı hesaplarsak aslında bir şeyler yapabiliriz. Çünkü buradaki alan bize 10 olarak verilmiş. İki dik kenarın çarpımının yarısını alacağız. Yani x2 eksi x1 çarpı x2 eksi x1'den x2 eksi x1'in karesi bölü 2 üçgen alanı olduğu için bize 10'u verecek. Demek ki burası kaçı vermeli? 20'yi vermeli. Aslında şu x2 eksi x1'i açabiliriz. X1'in karesi, x2'nin karesi, 2x1 x2 gelir ama bence biz x2 eksi x1 yani kökler farkını biliyoruz. Zaten büyük kökün x2 olduğunu biliyoruz. Yani x2 eksi x1 nedir arkadaşlar? Pozitiftir. Neydi bu? Kökler farkının mutlak değeri vardı. Kök delta bölü mutlak a idi arkadaşlar. Tabi burada a dediğimiz x karenin katsayısı. Yani burada 1 gelecek. Bu a ile karıştırmayalım. O zaman biz aslında x2 eksi x1'in karesi 20 olduğu için arkadaşlar buradan ilerleyebiliriz. Yani x2 eksi x1 buna eşitse bunun karesinden ne gelecektir? Delta bölü a kare gelmiş olur. O zaman bunun kaça eşit olması gerekir? 20'ye eşit olması gerekir. Deltamız b kare eksi 4ac. Burada b dediğim, bakın şu denklemden bahsediyoruz. Çünkü x1 ve x2 bunun kökleri. B dediğim x'in katsayısından eksi 2. Eksi 2'nin karesinden 4 geldi. Eksi 4 çarpı a dediğim x karenin katsayısı 1. C dediğimde buradaki sabit terim olan a eksi 1. İşte bunu a kareye böleceğim. Buradaki a ile karıştırmayın demiştim. Bu x karenin katsayısı olan a. Çünkü biz bu kök delta bölü a'yı ax kare artı bx artı c eşittir 0 denklemi üzerinden veriyoruz. O zaman burası 1'in karesinden 1 geleceği için yazmayın. Bunun kaça eşit olması lazım? 20'ye.
Buradan ne gelir? 4 eksi 4a artı 4 eşittir 20 gelmiş olur. Buradan arkadaşlar 4a'mız 8 eksi 20'den eksi 12 gelir. A'mız da eksi 12 bölü 4'ten eksi 3 olarak bulunmuş olur. Doğru cevabın B şıkkı gelmesi gerekir. Umarım anlatmaya çalıştığımız mantık şuradaki kök delta bölü mutlak A'mız açıklayıcı olmuştur. Dediğim gibi buradaki A ile buradaki A'yı karıştırmayın. Çünkü buradaki A'mız AX kare artı BX artı C eşittir 0'daki x karenin katsayısı olan A. Zaten deltayı burada 4AC derken kullanmış olduk A'mızı 1 olarak. Arkadaşlar doğru cevap da eksi 3 çıktı. Güzel farklı bir soru. Umarım çözümümüz de açıklayıcı olmuştur arkadaşlar.